Selam. Ben de Yusuf.
Arkadaşlar ben korkulu selendirin oynuyoruz. Yusuf buna bas. Evet. Bu oyunu bilenler varsa <laughs> yüklesin lütfen.
Adı Adı Play'di.
Ya korkanlar Bir dakika. Sesini görüyor musun arkadaşlar? Medmon.
Bu səsi gəl, bizim səsimiz gedir.
Medmon en asandı.
Hə, menuna basırıq.
Arkadaşlar çok korkunç oyun.
Burada nəsə yazılır.
Burada nene var.
Hə, burada nənə var.
Selendirina var.
Selendirina var.
Evet, bunlar buna Granny'nin nenesi.
Sonra burada kvadratlar var.
Bak haritadan da bakabilirsin nereye gitmeyini Yusuf.
Ben böyle gidip.
Arkadaşlar ben bir şey bakmıyorum. <laughs> Korkunç bir oyun.
Arkadaşlar yerde bir şey var. Sandık ama
O kilitli, kilitli açmak olmuyor. Ben de oynadım.
Açar lazım, açar. Familde var.
<laughs> Korkulu oyun. <laughs> Arkadaşlar.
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 Arkadaşlar şurada bir korkulu ev var.
Ev değil Ev değil bu da.
Yok, taş Dostlar taştı.
Haritadan baksana Yusuf.
Haritadan baktım Yusuf. Aa, bizi dala gitmeyi lazım. Yo bu sandıqdır. Bayaqki sandıq. Şimdi biz şöyle.
Qabağa git, burada yekə ev var.
Yo, o uzaqdır. Və biz şöyle gidiyoruz bak. Şöyle. Hə, indi bax belə də gedirəm. Burada daş var.
<laughs>
Arkadaşlar eve oxşuyur.
Arkadaşlar.
Ha, bu kvadratlar nədir bilmədim.
Düzgün dedi, dön.
Te yenə bura gəldik arkadaşlar.
Ey. Bu nedir? Yusuf.
Arkadaşlar göydə ulduzlar var.
Yusuf haritadan bura get də nə olar bir dənə.
Te bura yanındaşına gedək. 100% bu kulisi açardı bunu.
Çıx görək. Git arkadaşlar gidiyor Yusuf. Lütfen kanala abone olun, like atmayı unutmayın.
Ama burada Granny Mrenni.
Maşın.
Arkadaşlar korkuram. Açar Anahtar taptık.
Anahtar, anahtar. Anahtar yok, anahtar.
Anarı taptık.
Yusuf seni de <laughs> Arkadaşlar bu Tamerlan arkadaşlar şaka yapıyor.
Tamam arkadaşlar.
Korkulu Granny oynuyor.
Şimdi biz gidiyoruz sandığı açmaya.
Ya bura gitsene ya.
Ama sandığı açaq da Allah.
He gidiyor.
Haraya gedir?
Ora.
Hə, arkadaşlar oraya gedirəm.
Arkadaşlar abone olun.
Yorum da yazın, yorumlarda yazın.
Like da atın, abone de olun, bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar Yusuf gidiyor dümdüz. Bismillah.
Arkadaşlar nəsə
Sözlü oldu. Arkadaşlar ben korkuyorum.
Allah ürəyim daha şey oldu.
Git.
Özünkü var, götür oyna və benim.
Eve geldik.
Arkadaşlar, evde ışık yanır.
Korkulu.
Sonra pul yazır.
Gir eve.
Arkadaşlar, bunu çəkiclə vurmaq lazımdır.
Korkuyorum.
Ay mama, ay.
O kimdi?
Qaqaş, sən kimsən? Burada qaqaş var.
Şu kapı öz-özünə bağlanır.
Qaqaş qapını örtdü.
Qaqa qorxuram.
İstəyirəm görək.
Yaxşı,
Qaqaş oradaysa biz evə girik, evə bakalım. Şurada şekil var. Şurada çox
Bismillah, ay yüzüm səs gəlir.
Ay, nənə gəldi. Nənədən qaçaq. Qocaltması yaxşı pişir. Burada şey var. Bu da üstü də bizi yedi.
Arkadaşlar, buraya kadar lütfen video beğenin, kanala abone olun.